Kelimelerin Gücü Edgar Allan Poe. Seslendiren Vasfiye Sarıkaya. Agatos, ölümsüzlükle yeni kanatlanmış bir ruhun zayıflığını affet. Sevgili Oynos, affetmemi gerektirecek hiçbir şey söylemedin. Bilgi burada bile sezgisel bir şey değil. Ama bilgelikse konu, çekinme, meleklerden sana vermelerini iste. Oysa ben bu yeni varoluşun şıp diye bir şey bilmemi mümkün kılacağını ve böylece her şeyi bildiğim için de kendiliğinden mutlu olacağımı hayal ederdim hep. Heyhat! Bilgi de değil ki mutluluk, bilgiyi edinmede. Hiç durmadan bilmeye devam ederek ebediyen mutlu oluruz. Ne ki her şeyi bilmek bir iblisin laneti olur ancak. İyi ama en yüce Tanrı her şeyi bilmiyor mu? Madem o aynı zamanda en mutlu, öyleyse bu onun bile bilmediği bir şey olmalı. İyi ama bilgimiz an be an arttığına göre sonunda her şeyi biliyor olmayacak mıyız? Aşağıya, şu dipsiz derinliğe bak. Bakışlarınla dikkatlice incelerken bu sonsuz yıldız manzarasının ötesine bakmaya zorla kendini. O zaman, işte o zaman, tam da o zaman göreceksin. Evrenin uçsuz bucaksız altın surlarının sonsuz sayıda parlak cisimden oluşan ve tek bir bütünmüş gibi görünen surların her noktada tinsel bakışı bile engellediğini. Açıkça anladım ki maddenin sonsuzluğu bir hayal değil. Cennette hiç hayal yoktur ama burada maddenin sonsuzluğu hakkında fısıldanan şudur. Yegane amaç, içindeki dindirilmesi asla mümkün olmayan bilme susuzluğunu giderebilmesi için ruha sonsuz kaynak bulmaktır. Çünkü bu susuzluğu gidermek aslında ruhun kendisini tüketmek olur. Öyleyse bana korkmadan, içinden geldiği gibi soru sor sevgili Oynos. Haydi! Ülker Yıldızlar Kümesi'nin ahenkli parıltısını solumuza alıp tahtımızdan kalkalım ve Orion'un ötesindeki yıldız çayırına gidelim. Orada morundan hercaisine menekşenin her türlüsünün beşiği olan üç katlı, üç renkli güneşler var. Peki Agatos, giderken bana yol göster ama benimle yeryüzünün bildik dilleriyle konuş. Biz faniyken yaratılış diye adlandırdığımız şeyin biçimlerine veya yöntemlerine ilişkin olarak az önce bana ne ima ettiğini pek anlamadım. Yaratıcı, Tanrı değil mi demek istiyorsun?
Hayır, demek istediğim tanrısal varlığın yaratmadığı. Açıkla öyleyse. Yalnızca başlangıçta yarattı Tanrı. Şimdi tüm evrende hiç durmadan ortaya çıkan görünüşte canlılar tanrısal yaratıcı gücün dolaysız ve dolayımsız sonuçları değil, dolaylı ve dolayımlı sonuçlu olarak kabul edilebilir ancak. Sevgili Agatos, insanlar arasında bu fikir inanışa aykırı, aşırı sapkın bir fikir addedilirdi. Oysa melekler arasında sevgili Oynos, basitçe doğru olarak görülür. Buraya kadar dediklerini idrak edebiliyorum. Doğa veya doğanın yasaları olarak adlandırdığımız şeyin belli işlemleri, belli koşullar altında her bakımdan yaratımın tezahürünü barındıran şeye yol açıyor. Yeryüzünün nihai yok oluşundan kısa bir süre önce, bazı felsefecilerin gözle görülmeyen küçük hayvancıkların yaratımı olarak adlandırılacak kadar aciz olduğu çok başarılı birçok deney yapıldığını gayet iyi hatırlıyorum. Aslında senin bu söylediklerin hep ikinci yaratımın örnekleri. İlk sözün söylenip, ilk yasayı oluşturduğu andan itibaren gerçekleşen yaratılışa dayalı türler bunlar ancak. Peki, yıldızlı dünyalar dipsiz hiçlik uçurumundan an be an gökyüzünde birdenbire ortaya çıkmıyor mu? Söylesene Agatos, bu yıldızlar doğrudan doğruya efendinin eseri değil mi? Sevgili Oynos, ne kastettiğimi kavraman için izin ver de sana adım adım rehberlik edeyim. Gayet iyi bildiğin gibi, düşünce nasıl yok olamazsa, her eyleminde daima var olan bir sonucu olmak zorundadır. Söz gelimi, yeryüzünde yaşarken ellerimizi hareket ettirirdik ve bunu yaparken de yeryüzünü kuşatan atmosfere bir titreşim gönderirdik. Bu titreşim asla son bulmadan uzayıp devam ederdi. Ta ki yeryüzünün havasının her parçacığına ilk hızını verene dek ve havada o andan itibaren hiç durmadan, sonsuza dek elin tek bir hareketiyle harekete geçerdi. Dünyamızdaki matematikçilerin gayet iyi bildiği bir gerçektir bu. Aslında yaptıkları şey tam da özel itici kuvvetlerin sıvıda ortaya çıkardığı özel etkileri doğru hesaplamaktı.
Böylece ölçüsü belirli bir itici kuvvetin yerkürenin etrafını kesin olarak ne kadar sürede dolanıp, dünyayı kuşatan atmosferin her atomunu hiç durmadan etkileyebileceğini saptamak kolaylaştı. Böylece matematikçiler ters devinimi hesaba katarak belirli koşullar altındaki belirli bir etkiyi ele alıp ilk itici kuvvetin değerini bulabildiler. İşte o zaman herhangi belirli bir itici kuvvetin sonuçlarının kesinlikle sonsuz olduğunu gördüler ve cebirsel analiz yardımıyla bu sonuçların bir kısmının hatasız izlenebileceğini anladılar. Ters devinimin önemini anlayan bu adamlar, aynı zamanda bizatihi bu analiz türünün kendisinde bir sonsuz ilerleme gücü barındırdığının da farkına vardılar. Onu geliştirip uygulayanın zekası dışında geliştirilmesinin ve uygulanmasının hiçbir sınırı olmadığını idrak ettiler. Ne var ki matematikçiler tam da bu noktada durakladılar. İyi de Agathos, neden daha ileri gitmeleri gereksin ki? Çünkü daha ötesinde ilginç mi ilginç kimi değerlendirmeler bulacaklardı. Ulaştıkları bu yeni bilgiden şu sonucu çıkarabileceklerdi. Anlayış kapasitesi sonsuz bir varlık, yani cebirsel analizin kusursuzluğunu kavrayan birisi için havadaki veya hava dolayımıyla esirdeki bütün itici kuvvetlerin izini zamanda sonsuz uzaklıkta bulunan bir noktadaki en uzak sonuçlarına kadar bile sürmek hiç zor olmayacaktır. Hatta havada bulunan bu tür her itici kuvvetin sonunda evrende var olan her tekil şeyi etkilemek zorunda olduğu gerçekten kanıtlanabilir. Ayrıca şunlar da kanıtlanabilir. Kavrayışı sınırsız bir varlık, yani bizim tahayyül ettiğimiz türden bir varlık, itici kuvvetin en uzak titreşimlerinin izini sürebilir. Üstelik bir maddenin bütün parçacıkları üzerindeki etkilerinin izini hem yukarıya hem de ileriye doğru sürebilir. Eski biçimlerinin geçirdiği değişimlerin izini, diğer bir deyişle yeniden yaratılmalarının izini hem yukarıya hem de ileriye doğru sonsuza kadar sürebilir. Ta ki bunların sonunda hiç etkilenmemiş olarak Tanrı katından gerisin geri yansıdıklarını görene dek. Ayrıca bu tür bir varlık sadece bunu yapabilmekle kalmaz. Bunun yanı sıra zamanın herhangi bir noktasındaki belirli bir sonuç ona verilebilseydi, Örneğin incelenmesi için bu sayısız kuyruklu yıldızlardan biri ona verilebilseydi, analitik tersine devinim ilkesi sayesinde söz konusu şeyin incelenmesi için ona verilen kuyruklu yıldız gibi, bağlı olduğu ilk itici kuvveti kolaylıkla saptayabilirdi. Ters devinim ilkesinin mutlak bütünlüğüne ve kusursuzluğuna borçlu olduğu bu güç, yani zamanın bütün noktalarında bütün nedenleri, bütün sonuçlarına dayandırma gücü, elbette yalnızca Tanrı'ya aittir. Ama mutlak kusursuzluğu ve eksiksizliği dışında, diğer her tür düzeyde bu gücün kendisi meleklere özgü akıl tarafından uygulanmaktadır. Ama sadece havadaki itici kuvvetlerden söz ediyorsun. Havadan söz ederken aslında dünyayı kastetmiştim. Ama buradaki genel önerme esirdeki itici kuvvetlere de gönderme yapıyordu. Tüm uzayı kapladığı ve dondurduğu için de esasen en önemli yaratım aracıdır. Öyleyse doğası ne olursa olsun bütün devinimler yaratır mı? Yaratıyor olmalı. Ama sahici bir felsefenin çok eskiden beri bize öğrettiği gibi bütün devinimlerin kaynağı düşüncedir. Ve bu düşüncelerin kaynağı da Tanrı'dır. Oinos, sana yeryüzünün atmosferindeki itici kuvvetleri, sen yeni yok oluş saf bir dünyanın çocuğuymuşsun gibi anlattım. Evet, öyle yaptın. Peki ben bunları anlatırken aklından kelimelerin fiziksel gücüne dair bir düşünce geçmedi mi? Her kelimede havadaki bir itici kuvvet değil mi? İyi ama Agathos, neden gözünden yaşlar geliyor? Biz bu güzel yıldızın etrafında uçarken neden? Ama neden takatin kesildi, kanatların sarktı? Uçuşumuz boyunca karşılaştıklarımız arasında hepsinin en canlısı, en hayat dolu olanı. Ama ne var ki en korkutucu olanı da bu değil mi? Göz alıcı çiçekleri adeta bir peri masalı gibi. Ama kudurmuş volkanları da çalkantılı bir kalbin tutkularını andırıyor. Tam da öyleler. Aynen öyleler. Bu vahşi yıldız en kıymetlimin ayaklarının dibinde kenetlenmiş eller ve yaşlı gözlerle ben ona birkaç tutkulu sözle hayat vereli tam üç yüz yıl oldu. Göz alıcı çiçekleri, gerçekleşmeyen düşlerin en gözdesi, kızgın volkanları en çalkantılı, en günahkar kalbin tutkuları.
Gölge. Siz bu satırları okurken bunları yazan ben çoktan karanlık ölüm vadisinden geçmiş olacağım. Herkesin bu anıları görmesinden önce sahiden tuhaf şeyler olacak, gizli şeyler açığa çıkacak ve asırlar geçecek. Gördüklerinde kimisi onlara inanmayacak, kimisi kuşku duyacak ama gene de az da olsa birkaç kişi buraya demir kalemle nakşedilmiş harflerle üzerine kafa yoracak pek çok şey bulacak. Korkunun damga vurduğu bir yıl olmuştu. Yeryüzünde adı sanı bilinmeyen, korkudan bile daha şiddetli olan duyguların hakim olduğu bir yıl. Bir kere pek çok anormal şey yaşandı. Türlü alametler belirdi ve vebanın kara kanatları karada ve denizde köşe bucak her tarafa yayıldı. Ne ki yıldızlar konusunda bilgili olanlar için gökyüzünde gezegenlerin bağıl konumlarının kötü olduğu bilinmeyen bir şey değildi. Ama diğerleri arasında ben Yunanlı Oynos içinse Koç takım yıldızının gelişiyle birlikte Jüpiter gezegeninin korkunç, Satürn kızıl halkasıyla kavuştuğu yedi yüz doksan dört yıllık değişimin artık başladığı çok açıktı. Yanılmıyorsam göklerin özgün ruhu kendisini yalnızca yeryüzünün fiziksel cisminde açığa vurmadı. Ama insanların ruhlarında, imgelemlerinde ve tefekkürlerinde de tezahür etti. Bir gece Ptolemais adında karanlık bir kentte büyük bir şatonun surları içinde birkaç şişe kırmızı sakız şarabının başında yedi kişi toplanmıştık. Yüksek pirinç kapısı dışında odamızın başka bir girişi yoktu. Korinos Usta'nın yaptığı nadide bir işçilik örneği olan kapı içeriden sürgülenmişti. Loş odadaki siyah perdeler de aynı şekilde sımsıkı kapanmış, ayı parlak yıldızları ve insansız sokakları bakışlarımızdan gizliyordu. Ama kötülüğün ne alametini ne anısını engelleyebiliyorlardı. Net olarak izah edemediğim şeyler bizi kuşatmıştı. Fiziksel ve ruhsal şeyler, atmosferdeki basınç, boğulma hissi, endişe ve huzursuzluk ve her şeyden çok da gergin insanların deneyimlediği, duyuların uyanıp keskinleştiği ama buna mukabil aklın güçlerinin derin bir uykuya daldığı o korkunç varoluş hali. Bir ölüm ağırlığı çöktü üzerimize. Ellerimize, ayaklarımıza, odadaki tüm eşyalara, şarabımızı yudumladığımız kadehlere, her şeye bir ölüm ağırlığı çöktü, her şey kedere gömüldü.
Alemimizi aydınlatan yedi lambanın alevi dışında her şey kasvetli, her şey bunaltıcıydı. İnce, uzun, cılız bir ışık çizgisinde dimdik yükselerek kasvetli ve kımıltısız yanmaya devam ediyorlardı. Orada toplanmış olan herkes, lambaların ışığının etrafında oturduğumuz yuvarlak abanoz masanın üzerinde oluşturduğu aynadaki kendi solgun yüzüne ve arkadaşlarının aşağıya inik gözlerindeki tedirgin bakışlara bakıyordu. Gene de adetimiz olduğu üzere gülüp eğleniyorduk ama histerik bir şekilde. Anakreon'un içkili alemler için yazılmış çılgınca şarkılarını söylüyorduk ve koyu kırmızı şarap bize kanı hatırlatsa da hiç durmadan içiyorduk. Zira odamızın genç Zoilus'un şahsına bürünmüş bir sakini daha vardı. Ölüydü, kefene sarılı, boylu boyunca yatıyordu. Ve sahnenin hem iyi hem de kötü ruhuydu. Heyhat! Vebanın çirkinleştirdiği yüzünü ve ölümün veba ateşini neredeyse tamamen sildiği fersiz gözlerini saymazsak, eğlencemize pek katılmıyordu. Bu gözler adeta ölülerin ölmek üzere olanların sevincini paylaşabileceğini hatırlarcasına eğlencemizle ilgileniyormuş gibi görünüyordu. Ama ben, Oinos, her ne kadar aramızdan ayrılmış olan ölünün bakışlarını hala üzerimde hissetsem de, bu bakışlardaki acılı ifadeyi algılamamak için kendimi zorluyordum ve gözlerimi abanoz aynadan hiç ayırmadan, yankılanan gür bir sesle Teos'un oğlunun şarkılarını söylüyordum. Ama şarkılarım yavaş yavaş kesildi ve yankıları da odanın siyah perdeleri arasında uzaklaşarak cılızlaştı ve ayırt edilemez hale geldi ve sonunda tamamen duyulmaz oldular. Bakın şu işe ki, şarkı seslerinin bizi terk ettiği siyah perdelerin arasından belirsiz karanlık bir gölge belirdi. Ay, gökyüzünde alçaldığında bir insandan düşen gölgeyi andırıyordu tıpkı. Ama ne bir insanın gölgesiydi, ne Tanrı'nın, ne de bildik bir şeyin. Perdelerin arasında bir süre kıpraştı ve sonunda bütünüyle pirinç kapının üzerinde kımıldamadan durdu. Ama belirsiz, biçimsiz ve tanımsız bir gölgeydi bu. Bir insan gölgesi değildi. Ama bir tanrının gölgesi de değildi. Ne Yunan, ne Kalde, ne de bir Mısır tanrısının gölgesine benziyordu.
Gölge kemerli pirinç kapıda kımıldamadan, konuşmadan bekliyordu. Orada öyle hareketsizce kala kaldı. Gölgenin üzerinde kımıldamadan durduğu kapı, doğru hatırlıyorsam kefene sarılı genç Zoilos'un hemen ayaklarının dibinden yükseliyordu. Ne var ki orada toplanmış ve gölgenin perdelerinin arasından çıkıp gelişine tanık olmuş olan biz, yedi kişi, sürekli ona bakmayı göze alamıyorduk. Bu yüzden başımızı öne eğip gözlerimizi önümüzdeki abanoz aynanın derinliklerinden hiç ayırmıyorduk. Sonunda kısık sesle bir iki cümle telaffuz edebilen ben Oinos, gölgeye nereden geldiğini, adını sanını sorabildim. Derken gölge, ben karanlığım dedi. Yerim yurdumsa, Ptolemais kentinin yeraltı mezarlarına yakın, Karen Nehri'nin pis sularının kıyısındaki Ölüler Diyarı'nın karanlık vadisinin hemen yanı başında. Bunu duyar duymaz yedimiz birden dehşet içinde yerimizden fırladık ve zangır zangır titremeye başladık. İçimiz ürpererek olduğumuz yerde korkudan dona kaldık. Zira gölgenin sesi herhangi bir varlığın sesi değildi. Birçok varlığın sesiydi. Her ses, aramızdan göçmüş binlerce dostun unutulmayan, aşina olduğumuz aksanıyla, tek tek, hece hece, her biri kendi perdesinde karanlık bir biçimde kulağımıza çalınıyordu. Son.